Merhabalar, merhabalar. Aslı Gibi kanalının yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bolca pazarlama haberlerini konuştuğumuz, tartıştığımız kanalda ara ara da genel kültür, diziler, filmler paylaşıyorum, kitaplardan söz ediyorum. Bugün de yine güncel bir konuyu sizinle paylaşmak istedim. Son günlerde sürekli karşıma çıkan bir haber var. Evde ayakkabıyla gezilir mi? Zenginler neden evde ayakkabıyla gezer? Ben bunu merak ettim. Kendim için aslında bir araştırma yaptım. Birazcık bu işin kökenine inmek istedim. Araştırma sonuçlarını da benim gibi merak edenlerle paylaşmak istedim. Eğer siz de merak ediyorsanız bu bölümde bu bilgiye, total bir bilgiye özetleyeceğim ben size sebeplerini. Total bir bilgiye erişebilirsiniz. Videoyu da beğenirseniz lütfen abone olun bir kanalımı ve beğenmeyi unutmayın diye hatırlatmak istiyorum. Evet, konu şu: evde ayakkabıyla gezilir mi ya da zenginler neden evde ayakkabıyla gezerler? Şimdi öncelikle işin bir dini tarafı var. Hinduizm ve İslam dininde özellikle ayakkabıyla dini yerlere, ibadet yerlerine girilmez. Bu bir saygısızlık. Ayaklar kirli, ayakkabılar daha da kirli ve o mekanın kutsallığını korumak amacıyla oralara girerken kesinlikle ayakkabılar çıkartılıyor. Bu aslında dine duyulan saygı, ibadet yapılan yere duyulan saygıyla ilişkili. Peki sadece bu dinlere mensup kültürlerde mi bu ayakkabı çıkarma işi bu şekilde? Hayır, aslında baktığımızda Myanmar, orada hatta Barack Obama'nın bir fotoğrafı vardı internette dolaşırken bunu gördüm. Asya ülkelerinde, örneğin Japonya'da bizim avlu dediğimiz bir alan var. Ayakkabılar orada çıkartılıyor. Hatta hatırlayanlar vardır, bilmiyorum yaşım ortaya çıkacak ama eskiden Alaturka tuvaletlere plastik tuvalet terlikleri vardı girilen ve sadece orada kullanılan. Japon kültüründe bu hala devam eden bir şey. Yani onlar tuvalette ayrı ayakkabı kullanıyorlar, ayrı terlikler kullanıyorlar. Evin içinde de özel bir isim verdikleri yine ayrı bir terlikleri var ve o terlikte dolaşıyorlar. Asya dedik, Japonya dedik, Kore'de, Afrika ülkelerinde, Hindistan'da yoğun bir şekilde evin içerisinde ayakkabılar çıkartılıyor. Bunun sebeplerinden bir tanesi, evet, bu dinle gelen kültürel yansıma. İkinci sebebi de hijyen. Şimdi baktığımızda işte tuvalete girdiğiniz, mesela umumi bir yerde, bir AVM'de dolaştığınızı düşünün. Tuvalete giriyorsunuz ve oradan o çıktığınız ayakkabılarla bir hayvanın pislemiş olduğu yerden yürüyerek geçiyorsunuz ve sonra aynı ayakkabıyla kapının önünde ne kadar hijyenize etseniz bile, değil mi, tam hijyenize olmayacağı için eve girmeniz çok hijyenik gelmiyor. Ve sizin gibi binlerce insan o sokakta yürüyor, geziyor. Aynı şekilde bir sürü insan ibadethaneye giriyor ve ayakkabıyla girmesi demek oranın hijyeninin kalkması ortadan demek. Evin içine de hijyeni korumak için ayakkabıyla birçok kültürde girilmiyor.
Sokaklar kirli olduğu için ve birçok insanın sirkülasyonu olduğu için ev içerisinde ayakkabıların çıkarılması hijyenin korunması anlamında da yapılan bir şey. Özellikle hatırlarsanız pandemi döneminde de uyarı verilmişti, uyarı yapılmıştı. Ayakkabıları içeri taşımayın çünkü ayakkabıyla gelen çok ciddi bir kir, pislik mevcut. Tabii ki hijyen dışarıdan kiri pisi taşımamak için önemli bir sebep ama başka bir açıdan baktığımızda, örneğin misafirliğe gittiğimizde oradaki terlikleri giymek de aslında çok hijyenik değil. Yani evet, evde ayakkabıları çıkartalım, kendi evimizde çıkartalım. Dini yansıma var, hijyen var ama misafirliğe gittiğimizde ne yapacağız? Misafirliğe gittiğimizde giydiğimiz ayakkabılardan ya da ev terliklerinden işte mantar gibi özellikle hastalıkların bulaşması çok muhtemel. Çünkü o terliği o eve gelen herkes ya da o evde yaşayanlarla beraber gelen misafirler de giymiş oluyor. Bunu nasıl çözdü Türk insanı? Genellikle hatırlar mısınız bilmiyorum, eskiden günlerde özellikle böyle benim hafızamdaki resim en azından böyle günlere giden anneler, teyzeler yanlarında kendi ayakkabılarını taşırlardı. Bunun sebeplerinin en önemlisi hijyen. O evdeki terliği, ayakkabıyı giymek yerine kendi terliğimi, ayakkabımı yanımda taşırım. Ayak mantarı riskinden korunurum. Dışarıdan gelecek pisliği de o eve taşımamış olurum. Bu aslında güzel çözümlerden bir tanesi ama bugün hiç görmedim ki yanında ayakkabı, terlik taşıyan bir insan. Belki taşıyorsunuzdur. Bu konuyla ilgili fikrinizi de yorum olarak yazarsınız. Zenginler neden evde ayakkabıyla gezerler? Tabii burada bir de böyle bir sınıfsal algı var. Şimdi ayakkabı çıkaran ülkeleri saydık. Ayakkabı çıkarmayan ülkeler çoğunlukla Avrupa ülkeleri. Avrupa ülkelerinde yaşayanlarınız da belki vardır. Genellikle ayakkabılar çıkarılmıyor. Hem söylediğim hijyen sebebiyle o eve girilen diğer kişilerin kullandığı terlikler kullanılmasın diye, hem şıklığımız bozulmasın diye. Yani bir kombin yaptık, ayakkabımız kıyafetimizle uyumlu ve bu şıklık algımızı, görüntümüzü bozmak istemiyoruz. Ve kültürel, sınıfsal da bir şey var orada. Avrupa, eski Avrupa dönemlerinden bugüne taşınan ve o kültüre yerleşmiş olan ayakkabıyla evde gezme durumu aslında o sınıfsallığı ifade ediyor. Ve gelir seviyesi yüksek ailelerde de Avrupa etkisi görüldüğü için, yani o geçmiş Avrupa etkisi bugün zengin ailelere yansıdığı için evlerinde ayakkabılarını çıkartmıyorlar ve bir sebebi de tabii ki evin içinde evi temizleyen birilerinin sürekli olması. Yani aslında hijyen kaygıları da daha minimize olmuş oluyor.
Ben çok merak ettim, o yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Özetlersek eğer Avrupa ülkelerinde, Amerika'da da çıkaranlar var, çıkarmayanlar var. Bu birazcık dünya haritasına baktığınızda yarı yarıya diyebiliriz aslında. Ama özellikle İslam, Hinduizm, Afrika, Asya ülkelerinde ayakkabılar çıkartılıyor. Hatta bu biraz daha saygı meselesi. Birinci sebep dinle ilişkili, ibadethanelere saygıyla gelen ve evlerin içini temiz tutmakla ilişkilendirilen bir durum. Hijyen tabii ki dolayısıyla gelen ikinci sebep. Çoğunlukla Avrupa ülkelerinde çıkartılmıyor ayakkabılar dedik. Amerika'da tercihe bağlı ve burada da yine varlıklı olmak, evi temizleyen birilerinin olması, aristokrasinin yansıması, zenginliğin yansıması ve şıklığın bozulmaması sebeplerden diyebiliriz.